Evet, gezimiz devam ediyor.
Zahidem
Şu anda sabah saat 6 ve arkamda da görmüş olduğunuz gibi balonla havalanacağız ve Kapadokya'yı gökyüzünden göreceğiz. Bu muhteşem güzelliğe tanık olmak istiyorsanız ekranlarınızın başından bir yerlere ayrılmayın. Çünkü az sonra balonla havalanıyoruz.
yine bir laf duydum, büküldü belim. Yine bir laf duydum, büküldü belim.
Sabahın o dondurucu soğuğuna rağmen burada birçok insan var.
Gelenden
Yerli ve yabancı turistler buradan gökyüzünden Kapadokya'yı görmek için balonla kısa bir gezintiye çıkacağız.
geçenden
Yavaş yavaş balon havalanacak biraz sonra ve bizler de Kapadokya'nın o muhteşem güzelliğini gökyüzünden görme imkanını bulacağız.
bu hafta oluyor gelin. Zahidem bu hafta oluyor gelin.
Kapadokya'nın o muhteşem güzelliğini gökyüzünden görmeye devam ediyoruz. Gerçekten muhteşem bir güzellik var arkamızda. Hemen arkamda Uçhisar Kalesi ve bulunduğumuz yer ise Aşk Vadisi. Dediğim gibi 45 dakikalık bir yolculuğumuz olacak. 45 dakika boyunca Kapadokya'yı gökyüzünden görme şansını bulacaksınız.
Zahidem kurbanım oy, sallama beşik beni genç yaşımda senetin aşık. Beni genç yaşımda senetin aşık.
Kadir Mevlam senden oy bir yar isterim. Abuday benizli zülfü dolaşık,
Onlarca balon, yüzlerce turist gökyüzünde muhteşem bir görsel güzellik var burada ve güneş doğmaya başladı.
abuday benizli
Herkes bu güzelliği gökyüzünden görme imkanını bulabiliyorlar. Biz de gezimize devam ediyoruz.
Zahidem kurbanım oy, ne olacak halım? Yine bir laf duydum, büküldü belim. Yine bir laf duydum, büküldü belim. Gelenden geçenden
Gökyüzünde bir saatlik bir gezinin ardından gezimiz sona erdi. Muhteşem görüntüleri gördünüz. Hep beraber bu güzelliği yaşadık.
haber
Kaptan, teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Zahidem bu hafta
Evet, bizler de Kapadokya'daki gezimize devam edeceğiz.
buğday benizli zülfü dolaşık, abuday benizli zülfü dolaşık.